Benim Masalım 59. Bölüm fragman analiz. Mahua Aryan'la ilgili her şeyin kalbinden geldiğini söyleyecektir. Teyze oğluna elinizden gelen her şeyi sökebilirsiniz diyecektir. Oğlu sökecek ve evimize geliyoruz diye haber verecektir. Sana oturuyorum diyecektir. Teyze oğluna bu yüzden bu takıma sahipsiniz diyecektir. Şimdi geleceğini söyleyecektir. Saat 1'de olmuş olmalı amca, bu yüzden doğum günün kutlu olsun, sizinle birlikte kutlamamızı izleyin diyecektir. Yemeğin çok lezzetli olduğunu hissettiğini anlatacaktır. Gelininiz inanıyorsa bunu iyi düşünün diyecektir. Endişelenmeniz gerekiyor diye haber verecektir. Gitmeye mi hazırlanıyorduk yoksa onu geri mi getirecektik diye soracaktır. Bütün bu bağırış ve çığlıklara rağmen beni evde tutuyorsunuz diyecektir. Guli kardeşine şimdi seyahat akentesine gidiyoruz diyecektir. Hazırlanmaya başlayın ve ailemiz bizimle olsun diyecek, ilk üyemiz de burada olacak diye sevinecektir. Babasına mutlu olmasını söyleyecek, hazırlıklar başlıyor diye haber verecektir. Cindy ise neden bu kadar acelemiz var diyecektir. Hoş bir misafirin onları ziyarete geldiğini söyleyecektir. Hadi onlarla tanışalım diyecektir. Teyzesi Mahua'ya çok masum olduğunu söyleyecek, zaferden önce kutlama yapmayın diyecektir. Aryan aramaların sürdüğünü haber verecek, bu polisler sadece bu köyü aramadı diye anlatacaktır. Sen öylesin bu yüzden karınız deyince Aryan söyle bana kim hasta diye çalışana soracaktır. Evet diyerek hastanın tanınmış biri olduğundan bahsedecektir. Adı karınız Mahua diye haber verecektir. Bu havalandırmalar onun için kuruldu diyecektir. Teyze Mahua'nın iyi olacağını Aryan'a bildirecektir. Hakkında bilgi vermesini isteyecektir. İyi olacağını söyleyecek, kim size bunu haber verdi diyecektir. Kim sana burası bizim evimiz derse bizi arayın diyecektir. Ajay'a evet efendim derken bunu yapmamızın amacını söyler misiniz diyecektir. Aryan da bunun karısının meyvesi olduğunu ve onu koruması gerektiğini söyleyecektir.
Teyze Ajay'a Mahua gibi kızları evinde istediğini söyleyecektir. Kız da beni hizmetçi olarak tut ve sorun çözülsün diyecektir. Öyle bir şey olacağını söyleyecek, herhangi bir yardım aldınız mı diyecektir. Teyze Mahua'ya çalışmanın faydası olmayacak diyecektir. Ama öyle olduğunu söyledin diye bahsedecektir. Mahua'ya bakın Matum grubu sizin elinizde diye söylenecektir. Bu size puan verecek diyerek başarısından bahsedecektir. Aryan ise Mahua'ya şimdi ne olursa olsun benimle gelecek misin diyecektir. Mahua ise geliyorum diyecek. Mahua Aryan'a kumar sizin de kaçırma olayına karıştığınızı söylemişti diyecektir. Aryan ise sinirlenecek, bu işe karışan sizsiniz diyecektir. Su ve başka bir içeceğin kalmadığını haber verecektir. Departmanın nereden geldiğini soracaktır. Bu kuralın doğru olduğunu söyleyecektir. Bu karanlığınızı sıcak bir şekilde parlatmanızı bekliyor diyecektir. Mahua bu ürünlerin Ajay'a ait olduğunu söyleyecektir. Kredinin kullanılmadığını söyleyecek, evde deney yapmasını isteyecek, deli olmadığını söyleyecektir. Ashok Tivari ve diğerlerinin teşekkür ettiğini söyleyecektir. Daha sonra ona bir şeyler yazdığını söyleyecektir. Mahua ise Ashok'a sizin paranızı görmek bile istemiyorum diye anlatacaktır. Aryan Mahua'ya ben hiç kimse değilim, anneme bak diyecektir. Her kuruştan bir kerede kurtulamayacağını söyleyecektir. Skoru hallederiz diyecektir. Yai o Hom'un nerede olduğunu soracaktır. Sensiz kendimi çok yalnız hissediyorum diyecektir. Aryan ise Mahua'ya bana olanlardan daha fazlasını anlat diyecektir. Teyze Aryan'a yol kurallarına uyuyorsun ama ne olacağını bilmiyorum diyecektir. Mahua'nın buradan televizyona geçeceğini söyleyecektir. Yukarıda Ajay'la konuşmak istediğinden bahsedecektir. Teyze ise bilin ki eğer köyden giderseniz Ammajinin saçlarının siyah olduğunu söyleyecek, her şey yolunda diyecektir. Maharana'nın bunu satın aldığını söyleyecektir. Sorun nedir hanımefendi diyecektir. Gösterinin soyguncular tarafından hazırlandığını söyleyecektir. Pürüzsüz nektar çiçeğinin dakikalarının ne kadar sürdüğünü soracaktır. Sadece karşı kuyudan itibaren olduklarını söyleyecek, endişelenmemelerini isteyecektir. Aryan Guli ve diğerlerine günahlarının cezasını vereceğini söyleyecektir.
Aryan Mahua ile birlikte savaşacaklarını ve her şeyi kurtaracaklarını söyleyecektir. Virada'nın onlara daha fazla şey anlatmasını bekleyecektir. Tamam gidiyorum diye yanlarından ayrılacaktır. Hey kardeşim öp her zaman ve bu aşka sahip çık diyecektir. Eğer sürücü İngilizler sayesinde kazanırsa ışık kaledir diyecektir. Artık ona karşı zayıflıklarının olduğunu söyleyecektir. Ailesinin onu güçlü yaptığını söyleyecektir. Aryan onlara sebebini sormayacak mısınız diyecektir. Cunak'tan önce bugün size bir tane olduğunu kanıtlamalıyım diyecektir. Mahua orada oturup kan dağıttıklarını söyleyecektir. İyi göründüğünü anlatacaktır. Büyük patron işlerine devam etmelerini isteyecektir. Teyze Mahua'ya biz dedikten sonra bile siz orada olamazsınız diyecektir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.